Yatırımım Trader sunar.
Ons altınla başlayalım. Gramı daha sonra soracağım. Uzun süredir dar bir bantta hareket vardı. Ons tarafında beklenen yükseliş de gerçekleşti. Siz bu hareketi neye bağlarsınız Candaş Bey? Yani devamını bekler misiniz?
Devamını beklerim. Açıkçası bir süredir 3400 dolar bandını geçmekte zorlanan bir ons altından bahsediyoruz. Birkaç faktöre dayandırabilirim buradaki sıkıntıları. Özellikle yaz ayları dünya genelinde altına talebin son derece zayıf olduğu bir dönemden geçiyoruz son 2 aydır. Başta Türkiye'de olmak üzere, Türkiye'de buradan ayrı tutmamak lazım. Uzun yıllar sonra altına olan talebin son derece zayıf olduğu, işte darphanedeki altın üretim miktarlarının son yılların en düşük rakamlarına ulaştığı, böylesine talebin zayıf olduğu bir dönemde altın fiyatlarında ons tarafında özellikle hızlıca 3400'ün geçildiğini gözlemledik. Burada biraz ABD etkisinden söz etmemiz gerekiyor. Özellikle ABD Merkez Bankası Fed tarafında Başkan Trump'ın baskılarını yoğunlaştırmış olması, Fed'in bağımsızlığına yönelik ciddi manada soru işaretleri oluşması, politik risk ortamında güven liman talebi isteğiyle altın fiyatlarına bir miktar yükseliş gördük ki son olarak Başkan Trump'ın 110 yıl sonra bir Fed guvernörünü görevden almış olması, Fed'in bağımsızlığı ve politik parasal para politikası belirleme noktasındaki bağımsız duruşunu ciddi manada sorgulatır hale geldi piyasalarda. Altın tarafında da dolayısıyla son birkaç gündür yoğun bir yükseliş gözlemliyoruz. Bununla birlikte özellikle ABD tarafında faizler çok uzun bir süredir yüksek. Dolayısıyla faizlerin yüksek olması kendinden bir içsel getiri vaat etmeyen, daha doğrusu sunmayan altın için cazibeli bir ortam sunmuyordu. Yani insanlar elinde altın tuttu diye herhangi bir ekstra faiz ve getiri almıyorlardı ve dolayısıyla altın tutmak yerine ABD tahvilleri ve enflasyona karşı koruma sağlayan TIPS'lerde daha çok tasarruflarını değerlendiriyorlardı. Şimdi artık Eylül'le birlikte FED tarafından da faiz indirimine ciddi manada yeşil ışık yakılmış olması, trilyonlarca dolar tahvilde park etmiş paranın artık yavaş yavaş çözülmesi ve belli başlı piyasalara akmasına anlamına geliyor. Burada tabii akıllara ilk etapta riskli varlıklar geliyor. İşte kripto para olsun, ABD hisse senetleri olsun. Bu taraflarda zaten ciddi manada rekorlar gözlemliyoruz ama şöyle kritik bir nokta var. Altın piyasası neredeyse 3 yıldır batılı yatırımcılardan hiç ilgi görmedi. Dolayısıyla artık bu tahvil piyasasında park eden yoğun miktarlı likiditenin de bir miktar altına kayacak olması beklentisiyle altın fiyatlarında ciddi bir yükseliş gördük. Nereye kadar devam eder? Açıkçası bir 3500'ü görürüz gibi görünüyor psikolojik sınır olarak. 3500'den sonra bir miktar düzeltme görmemiz çok olası ama bunun kalıcı olmasını kesinlikle beklemiyorum. Çünkü tetikte bekleyen bir Asya piyasası var. Başta Çin olmak üzere. Ve açıkçası altın fiyatındaki her geri çekilmeyi çok fazla soluk ve nefes aldırmadan anında yeni bir satın alma talebiyle karşılayan bir Asya'dan bahsediyoruz ki dolayısıyla bu taraftaki geri çekilmeler son derece sınırlı ve açıkçası kısa süre olacaktır diye düşünüyorum. Yılın geri kalanındaki hikaye altın fiyatlarında açıkçası 3700 dolar senaryosu ciddi manada kuvvetlenmeye başladı diyebilirim.
Aslında faiz demişken Candaş Bey, şimdi Eylül'de faiz indirmesi aslında Fed'in kesin gözüyle bakılıyor. Bir yandan da Rusya-Ukrayna barışı gelmedi. Diğer yandan Orta Doğu'da gerilim de sürüyor. Yani bunların tümü altını sizce pozitif etkiler mi? Yoksa fiyatlamanın içerisinde mi tüm bunlar? Bu süreçte ne diyebiliriz buradaki fiyatlandırmaya?
Altının 2000 dolardan 3400 dolara gelen serüvenine bakacak olursak zaten bir yatırımcı talebinden bahsedemeyiz. Özellikle altına yatırım fonlarına bakacak olursak son 4 yılda hemen hemen hiç giriş yok gibi bir şey. Peki bu altını kim buraya getirdi? İşte kritik soru bu. Merkez bankaları özellikle son 3 yıldır çok yoğun bir şekilde altın alıyorlar. Özellikle Asya'da Çin, Hindistan, Singapur, Rusya'ya da dahil edebiliriz. Bu ülkelerin başını çektiği yoğun bir altın talebi var. Bununla birlikte güven liman talebi özellikle son birkaç yıldır son derece çalkantılı bir atmosferden bahsediyoruz. Hem Rusya-Ukrayna savaşı hem İsrail'in Orta Doğu'da çatışmalı bir süreç başlatmış olması, ilk etapta Hamas'la başlayıp akabinde çevre ülkeler ve İran'a saldırı boyutuna ulaşacak kadar derinleşen bir Orta Doğu krizinden bahsediyoruz ki burada da altın fiyatları ciddi manada bir kısa vadeli soluklanma ve güven liman olarak bir nefes alma noktası olarak konumlandı. Bundan sonraki hikayede jeopolitik riskler olsa da olmasa da altın fiyatlarının çok fazla düşmesini engelleyecek bir senaryo göremiyorum. Neden? Şimdi Rusya ile Ukrayna arasında bir barış görüşmesi müzakereleri yürütülüyor uzun bir zamandır. Açıkçası buradan bir barış senaryosu çıkarsa, bu müzakereler olumlu sonuçlanırsa, evet jeopolitik riskler bakımından ciddi manada bir hafifleme gözlemleyeceğiz. Fakat ben bunun altın fiyatlarını sonrasında çok daha hızlı arttıracağını düşünüyorum. Çünkü Rusya çok uzun bir süredir uluslararası piyasalardan izole edilmiş durumda ve olası bir barış senaryosu altında kuşkusuz tekrardan bankacılık sistemine dahil olmak ve uluslararası piyasalara entegre olma şartını koşacaktır ki bunun da en önemli göstergelerinden biri açıkçası Rusya'nın Batı piyasalarında bloke edilen 600 milyar eurosu var. Kuşkusuz bunun da kendisiyle iadesini isteyecektir. Şimdi bu noktada Rusya bu barış senaryosu altında bu 600 milyar euroluk Batı tahvili ve dolar endeksli türev enstrümanlarını geri kazandığı zaman bence ilk yapacağı iş Batı para birimlerinden kurtulup hızlıca daha rahat ve bağımsız hareket edeceği altına yönelmek olacaktır ki bu da altın fiyatlarında açıkçası tüm değişkenlerden bağımsız olarak ekstra bir Rusya etkisiyle de bizi ciddi manada bir yüksek talepli potansiyel bekliyor diyebilirim.
Çok teşekkürler vallahi, çok açıklayıcı bir cevap oldu Candaş Bey. Biraz da o zaman gram altın tarafını konuşalım. Şimdi 4500 lirayı aşarak rekor kırdı biliyoruz. Yıl sonu kur hedefi 45 lira civarları. Ons altının da yükselişine destek veriyor. Gram altında bu yılki hedefiniz sizce ortalama kaç bandı olur?
Açıkçası Ocak ayından beri 4700-5000 TL bandını sürekli tekrar ediyorum. Herhangi bir beklentimde de bu noktada bir bozulma olmadı. Gram altın yatırımcısı bence bir vadeli mevduat hesabı açmış kadar rahat olabilir. Yani hiç uykularını kaçıracak bir senaryo yok burada. Çünkü hem rüzgarın arkadan estiği hem de akıntıyla aynı yönde giden bir teknede yer alıyor gram altın yatırımcısı. Ons tarafından gelecek kuvvetli bir destek var kuşkusuz. O tarafta faiz indirimlerinin başlayacak olması altına yönelik talebi bir miktar arttıracaktır ki o tarafta bir miktar güç kazanacağız. Buna bir de bizim iç piyasada Merkez Bankası'nın da faiz indirimlerini ekleyecek olursak dolayısıyla hem kurdaki hafif bir gevşeme hem faiz indirimleri kuşkusuz gram altın tarafında çift etkenli bir çarpanla ciddi manada bir potansiyel ortaya çıkarıyor. Şu aşamada fiyatlara bakacak olursak 4500 TL seviyeleri açıkçası altın için ucuz diyebilirim. Özellikle son 4-5 yılın ortalamasına bakacak olursak Türkiye'de altın fiyatları yurt dışına göre oldukça pahalıydı. Hem içerideki yüksek talep hem de altının ithalatına uygulanan kotadan dolayı herhangi bir Türk yatırımcısı altına batılı bir yatırımcıya göre kilo başında 5000 dolar daha maliyetle erişebiliyor. Yani biz Türkiye'de altın fiyatlarını gram bazında ortalama 200 lira daha pahalı satın alıyorduk ki bunu da belli başlı işte talep ve ithalat kotası sebebiyle buradaki primleri anlayabiliyorduk. Şu an bu primlerin sıfırlandığını gözlemliyoruz. Yani Londra'da oluşan gram altın fiyatı Türkiye'de oluşan gram altın fiyatından yıllar sonra daha pahalı duruma geldi. Bu da şu anlama geliyor. Türkiye'de şu an altın fiyatı ucuz. Yıllar sonra ucuz. Çok fazla böyle kalmaz. Özellikle okullar açılmadan önceki dönemlerde her zaman altın fiyatındaki talep düşük olmuştur.
Likidite ihtiyacından dolayı altından ziyade diğer alternatif ihtiyaçlar giderilmeye yönelmiştir. Ama özellikle Eylül'ün ikinci yarısıyla birlikte bu tarafta şiddetli bir talep görmemiz son derece muhtemel görünüyor. Hem merkez bankalarının konjonktürel destekleri, faiz indirimleriyle, hem altına dayalı yatırım fonlarının artık yavaş yavaş pozisyon almaya başlayacak olmaları, hem de iç piyasada uzun bir süredir uyku halinde olan gram altın talebinin canlanacak olması bu tarafta ciddi manada bir potansiyel ortaya çıkarıyor ki bence Kasım gibi 5000 TL seviyeleri çok uzak değil açıkçası gram altında.
Yani aslında söylediklerinizle yola çıkarak 2026 için gram altında pozitif bir öngörünüz var. Yani özetle bir yatırımcı olsanız sepetinize altın eklersiniz diye düşünüyorum Candaş Bey.
Ya şöyle 2028 yılına kadar, yani Türkiye'de beklenen normal seçim tarihine kadar altın fiyatlarında çok fazla soluklanma ihtiyacı ve isteği ortaya çıkacağını düşünmüyorum.
Gram.
Yani mutlaka bu noktada portföylerde bir miktar altın bulundurmakta fayda var. Çünkü altının şöyle bir özelliği var. İşler iyi gitse de yükseliyor, işler kötü gitse de yükseliyor. Yani işler iyi giderken, merkez bankaları faizleri indirirken, enflasyon düşük seyrederken riskli varlıklar, hisse senedi piyasalara ciddi manada bir para girişiyle tanışıyor ve portföylerde bir denge ve koruma unsuru olarak altına olan talebin de arttığını gözlemliyoruz. İşler kötüye gittiği zaman bu sefer jeopolitik riskler, krizler, savaşlar ortamında güven liman talebiyle altının talep gördüğünü gözlemliyoruz.
Evet.
Yani altın için yani az önce de dediğim gibi hem rüzgar arkadan esiyor hem de akıntıyla aynı yönde gidiyor. Çok fazla senaryo bozacak bir şey yok yani açıkçası önümüzdeki birkaç yıl için.
Bir diğer ilgi gören emtia gümüş. Hem kıymetli metal hem de aslında endüstriyel metal. Gümüşteki hareketin devamını bekler misiniz? Çünkü son neredeyse bir yıldır bayağı iyi bir performans gösterdi. Hatta altına nazaran bile daha iyi bir performans gösterdi. Sizce bu noktadan sonra gümüş bir duraksama fetret devrine girer mi? Yoksa yönü aşağı mı olur? Yoksa siz hayır bence yönü yine yukarı doğru devam eder mi dersiniz?
Yani gümüşün bu yılki performansına bakacak olursak yaklaşık dolar bazlı %33'lük bir getiriden bahsediyoruz. Bence gümüş daha oyuna girmedi. Yani gümüşün hikayesi daha başlamadı. Faiz indirimleriyle birlikte altındaki her bir birimlik yükselişe karşılık ben gümüşte çarpı 2 bekliyorum açıkçası. Çünkü gümüş çok uzun bir süredir adil değerinin altında fiyatlanıyor. Bugüne kadar ciddi manada bir getiri ve başarı var, yani %30'un üzerinde bir getiri var. Bu neyden kaynaklanıyor? Açıkçası bir gümüş yatırımcısının doğal talebinden kaynaklanmıyor. Altın fiyatlarının çok hızlı yükselmesi, altının artık birçok kesim için ulaşılamaz boyutlara gelmesi fiyat anlamında.
Bunu muadil bir yatırım aracı olarak gümüşün daha uygun seviyelerde kalması sebebiyle bir miktar portföylerde güven liman talebiyle gümüşün arttığını gözlemliyoruz ama gümüşün hikayesi buradan kaynaklanmıyor. Dünyadaki gümüşün ana talebine baktığımız zaman %60'ı endüstriden geliyor. Yani nedir bu? Elektrikli araç sektörü, işte güneş panelleri, yeşil enerji yatırımları, 5G telekomünikasyon sektörü. Gümüşün ana talep edeni. Şimdi buradaki hikaye daha başlamadı. Özellikle dünya ekonomisi son derece durgun bir atmosferden geçiyor pandemi sonrasından bu yana. Faizler de çok yüksek seyrettiği için genel endüstriyel aktiviteler son derece zayıf. Faizlerin düşecek olması bu tarafta para erişimi kolaylaştıracaktır ki sanayide çarkların yeniden dönmeye başladığını gözlemleyeceğiz. Bu da neyi işaret ediyor? Özellikle gümüş kullanan sanayi noktasına ciddi manada bir talebi işaret ediyor. Neden? Şimdi baktığımız zaman son 7 yıldır dünyada bir gümüş arz açığı var. Yani son 7 yıldır topraktan çıkan gümüşle dünyadaki talep arz talebi karşılayamıyor. Çok ufak da olsa bir miktar arz açığı oluşmuş durumda. Bu hangi koşullar altında? Endüstriyel aktivitelerin son derece zayıf olduğu koşul altında. Şimdi bundan sonra bizi ne bekliyor? Faizlerin ineceği bir senaryoyu düşünelim. Elektrikli araç sektörünün hızlıca büyüme göstereceği, içten yanmalı motorların yavaş yavaş 2035'e kadar tamamen dünya ekosisteminden çekileceği ve bunun yerine elektrikli araçların alacağı, yeşil enerji yatırımlarının alacağı bir ekosistemden bahsedelim. Bu gümüş olan talebi inanılmaz derecede arttıracaktır. Yani bugün dünyada yılda yaklaşık 1 milyar ons gümüş topraktan çıkıyor. Bunun 250 milyon onsunu tek başına elektrikli araç sektörü ve yeşil enerji, güneş panellerinde kullanıyoruz. Şimdi bu taraftaki elektrikli araç talebinin de yeşil enerji yatırımlarının artacak olması gümüşe olan talebi inanılmaz boyutlara çıkarabilir. Yılın geri kalanında ben gümüş tarafında ciddi manada altına göre çarpı 2'lik bir performans bekliyorum. Çünkü altın gümüş rasyosuna baktığımız zaman da gümüş adil değerinin son derece altında fiyatlanıyor. Tarihte 15 ile 120 arasında değişen bir rasyodan bahsediyoruz. Şu an 85 seviyesinin hemen üzerinde. Ama piyasanın kabul ettiği adil bir değer var uzun yıllardır. Yani 65-67 çarpanı bu noktada piyasanın adil kabul ettiği bu değer. Bu da ne işaret ediyor? Gümüşün altına göre kapatması gereken hala %20'lik bir makas var. Ekstra bir getiri olarak. Dolayısıyla gümüş fiyatlarında altına göre biraz daha yüksek montanlı ve şiddetli hareketlere hazırlıklı olmak gerekir diye düşünüyorum. 37 dolar üzerinde kaldığı sürece bu tarafta son derece pozitifim. Dolayısıyla 40 dolar psikolojik seviyesinin geçilmesiyle birlikte ben bu yılın hikayesinin biraz 44 dolar bandında şekilleneceğini düşünüyorum ama özellikle 2026 ile birlikte bu tarafta bir kopma görebiliriz. Yani şaşırtıcı bir derecede 3 haneli rakamlar bu tarafta test edilirse Piyasalar tarafından özellikle arz tarafında bir açık sert bir açıkla karşılaşabilirsek benim için çok şaşırtıcı olmayacaktır. Çünkü dünyadaki atmosfere baktığım zaman özellikle Londra kasalarında, Londra LBMA kasalarında gümüş stoklarının hemen hemen hiç kalmadığını, yani 2016'dan bu yana en düşük seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz ki stokların yerine konmasıyla birlikte bu tarafta şiddetli bir toparlanma görebiliriz. Yani bu yılın hikayesini ben açıkçası 44 dolar bandına şekillenmesini bekliyorum. Altına göre daha iyi performansla, ama asıl hikaye bence 2026'da gelecektir. Yani o tarafta ciddi manada, yani 3 haneli rakamların 100 dolar ve üstünün test edilmesi ciddi manada olası görünüyor.
Peki Candaş Bey, şeyi sorayım. Fon tarafında ilgi emtiaları aslında hani orada da gümüşe bir talep söz konusu mu?
Ya altın ve gümüşte şöyle bir özellik var. Evet, bunların fonları var dünyada. İşte Asya piyasalarında var, Batı piyasalarında var, Türkiye'de de var. Fakat bu metallerin şöyle bir özelliği var. Fiziki sahiplik son derece ön plana çıkıyor. Yani insanlar hisse senedi alabiliyor, kripto para alabiliyor. Hiç teknolojisini bilmediği işte bir kripto para birimine yatırım yapabiliyorlar. Ama konu altın ve gümüşe, kıymetli metallere geldiği zaman burada bankadan almak bile, yani fonu bırakın bankadan almak bile biraz insanlara zor geliyor. Çünkü bu sadece bizim insanımıza özgü bir şey de değil. Yani dünya genelinde bu kıymetli metallerin fiziki sahipliği son derece önemli. Yani nedense insanlar altın ve gümüşünü elinde tutmak istiyorlar ki çok fazla enstrüman var, çok fazla fon var. Türkiye'de hemen hemen hiç ilgi görmüyor diyebilirim. Özellikle gümüş fonları hiç ilgi görmüyor diyebilirim. Batı'da da açıkçası diğer riskli varlık fonlarına göre, hisse senedi fonlarına göre gümüş fonunu almış olduğu pay son derece düşük. Yani bu tarafta biraz da insanlar elle tutmak, gözle görmek istiyorlar.
Aslında emtianın tam da özellikle altının ve gümüşün aslında yatırımcılar tarafından tercih edilmesinin sebeplerinden biri de bu. Birisi banknot, birisi kripto, birisi dijital cüzdanlar falan. Hani aslında altın ve gümüş bizde hep fiziksel yatırımı zaten çağrıştırır. Genelde dediğiniz gibi yatırımcılar o fiziksel o altına ve gümüşe dokunma hissiyatını istiyorlar. O zaman son soru olarak bir sepet yapsak Candaş Bey, 100 bin liramız olsa gelecek yılda kapsayacak bir yatırım sepeti yapsak, içine neler koyardınız?
Kesinlikle. Açıkçası bunun %40'ını gümüşe ayırırdım. Ve bir, bir buçuk yılda, yani 2027 yılına kadar da dokunmazdım.
Tabii ki kuşkusuz bir miktar altına yer verirdim. Çünkü altındaki hikaye bu yıl 3700 dolarlar ciddi manada hedef. Önümüzdeki sene de 4500 dolar seviyeleri bir miktar zorlanabilir diye düşünüyorum. Faiz indirimleri daha hızlı bir şekilde gelirse özellikle çok farklı seviyelerle de karşılaşabiliriz. Yani %40 gümüşe ayırırdım sanırım. %25 yine bir altına yer verirdim. Kripto paralara bir %10'luk yer verirdim mutlaka. Açıkçası bu tarafta da çok yüksek montanlı hareketler gözlemledik ama parasal gevşeme bu tarafa da pozitif etki edecektir diye düşünüyorum. %25 ise olmazsa olmaz riskli varlıklar, hisse senedi piyasasını mutlaka değerlendirirdim. Hem KKM'den çıkan para hem Türkiye'nin kredi notunun artış gösteriyor olması, parasal disiplinin sağlanmış olması ve yabancı fon akışlarının da artık Türkiye yavaş yavaş CDS'in düşmesiyle birlikte akıyor olması, dolar cinsinden de yurt dışı muadillerine de göre çok ucuz kalan İstanbul borsasında ciddi manada bir potansiyel ortaya çıkarıyor. Yani %25 altın, %25 hisse senedi, %40 gümüş, %10 da kripto gibi bir portföy benim için sağlıklı bir portföy olurdu.
Candaş
Yatırımım Trader sundu.